Asya'm teşekkür ederim. Arkasından benim Eray, Ali Eray gelmiş. Benim moduma ben abonelik atarım demiş. O da 5 kişiyi yapıştırmış. Reis'e Cyrex'e bine, Reistor'sa Eyüp'e gitmiş.
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Eskiden izleyicilerin kaslarını göstererek korkuturdu. O zamanlar spor yapıyorduk ne?
Nasıl?
Bayrakları asabilir miyiz abi? Şöyle. Yani. Yapıyoruz ya. Yapıyoruz ya. Ayuh. Şurada. Aham aham aham. Yine gözümün önündesin kral.
Yine gözümün önündesin kral, mafyasın be.
Öyle. Çözebilir. Double door'da mı? Çözüyor. Koş koş.
Ah be, niye koştun ki?
Nasıl?
Gel gel altta altta. Salak buranın açıldığını bilmiyor. Baksana.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Neredesiniz lan?
Merhabalar.
Ha? Şurada şurada şu içeride şu içeride. Papayı öldürdü gözümün önünde.
O içeri neresi?
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Kara köpek seni.
Bende de aynı bıçaktan vardı.
Oo, silahım yok, silahım yok, durun. Silahım yok.
Bizim de yok, bizim de yok, bizim de yok. Bizim de yok.
Gördünüz mü? Anladınız mı mevzuyu? İzle. Böyle ya.
Nigga wanna see me.
Kaçamayacaksın.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Allah!
Bırakın lan beni.
Salak silah sendeymiş.
Nasıl? Bystander'dım oğlum ben.
Can't say that I ever cared for the years.